Artık senin yanında bir saniye bile duramam Mithat.
Sema yapamazsın. Beni bırakıp hiçbir yere gidemezsin.
Emir'i sen öldürmüşsün.
Ben öldürmedim.
Yalan. Her şeyi öğrendim ben. Her şey yazıyor bu kağıtlarda.
Bunları nereden buldum bilmiyorum ama yalan!
Bu raporlar senin sonun olacak.
Sema, Sema, Sema bana ihanet edemezsin. Bana ihanet edemezsin.
Bunca yıl bir yalanı yaşadım. Çok tehlikeli bir adamsın sen Mithat. Çok tehlikeli bir adamsın.
Her şeyi senin için yaptım ben. İkimiz için.
Benden uzak dur. Oğlumdan uzak dur.
Seni seviyorum Sema. Seni seviyorum Sema. Seni seviyorum Sema.
Senden boşanacağım. Bırak! Ah!
Hiçbir yere gidemezsin.
Bırak! Bırak!
Beni bırakamazsın. Beni bırakamazsın.
Ah! Bırak beni!
Sema!
Bırak beni gideyim. Bırak beni. Yapma!
Kes sesini!
Bırak onu!
Çekil, çekil!
Bir daha anneme elini sürersen öldürürüm seni. Anlıyor musun? Öldürürüm!
Çekil!
Bırak oğlum. Halil bırak oğlum, yapma.
Kes sesini! Niye bana söylemedin? Niye bana Halil'in oğlum olduğunu söylemedin?
Uyuyor bu.
Sen arabada kal istersen. Ben Menekşe'yi bir göreyim. Ah, annenler de geliyor zaten.
Hadi bakalım, tantana başlıyor.
Hah.
Neredesiniz oğlum?
Siz gidin, beni beklemeyin. Aa, merhaba, hoş geldin Lale.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın.
Oğlum yavaş. Nesi var bunun?
Anlatırım.
Aa, kim ki bu?
Aa, Şebnem. Emine'nin kızı.
Ne oldu, yakalandılar mı?
Ha.
Uyandı.
Ya Emine Halil'i aramış. Mustafa'nın yerini söylemiş. Halil koşmuş gitmiş.
Aa,
Ya. Sonra da Mustafa Emine'yi vurmuş kaçmış.
Allah'ım sen koru. Sonra?
Sonra da bu güzel kız bizim misafirimiz olacak işte. Gel bakalım. Annesi iyileşene kadar. Halil öyle istedi.
Ben anneme gitmek istiyorum.
vah yavrum vah.
Bugünlük ziyaret saati bitti ama yarın götüreceğim seni, tamam mı? Söz, tamam mı? Hadi binin arabaya da eve gidelim bir an önce. Şebnem'e çizgi film sözüm var. Değil mi Şebo?
O günü konuştuk doktorla ilk kez. Yani ben ilk defa konuşabildim. Anlattım neler hissettiğimi. Doktor bunun büyük bir gelişme olduğunu söyledi.
Sana güveniyorum ben.
Ellerine ne oldu?
Bir şey olmadı.
Kavga mı ettin sen?
Yok.
Doğru söyle Halil, bana yalan söyleme. Kiminle kavga ettin? Onunla mı?
Elimden kaçırdım. Kaçırdım Menekşe. Elimden kaçırdım o aşağılık pisliği. Ellerimin arasından kaçırdım. Emine aradı. Gel kurtar bizi dedi.
Ya tuzak olsaydı?
Hiçbir şey düşünmedim. Hiçbir şey. Bir an önce o adamla karşı karşıya gelmek istedim.
Ah Halil.
Ama yapamadım. Şebnem'in sesini duyunca... Şebnem ona baba deyince vuramadım.
Halil. Bana bak. Bu senin işin değil.
Benim. Sadece benim işim.
Saçmalama. Ya sana bir şey olsaydı ben ne yapardım sonra? Yaşamak için bir sebebim kalır mıydı? Sen bana diyordun aynı şeyi, unuttun mu? Peki öldürseydin o pisliği? Öldürseydin de aynı şey, hapislerde sürünürdün. Yine ayrı kalırdık. Halil, ben niye iyileşmeye çalışıyorum o zaman? Neden? Bıraksaydın beni, ölseydim.
Şşş, şşş, şşş. Sakın ölüm lafını bir daha ağzına alma.
Sen de sakın onun peşinde dolaşma Halil. Sakın. Senin de konuşman lazım benim doktorumla. İkimizin de bundan kurtulması lazım.
O adam cezalandırılmalı.
Ama sen vermeyeceksin cezasını, kanunlar verecek. Ömür boyu sürünecek hapislerde. Hep yalnız kalacak. Ama biz hep yan yana olacağız. Öyle demiyor muydun?
Hı hı. Evet.
Emine de kaçtı mı?
Vuruldu. Mustafa vurdu onu. Şimdi hastanede.
Durumu ağır mı? Şebnem nerede?
Kadir aldı eve götürüyor. Çocuğun kafası çok karıştı. Çok etkilendi. Bir süre bizimle kalmasını istedim.
İyi yapmışsın. Ben de bugün çıkmak istiyorum. Hemen.
Doktorla konuşalım önce.
Tamam. Hepimiz bir arada olalım.
Hı hı.
Bana söz ver Halil. Bir daha böyle bir şeye kalkışmayacağına söz ver. Söz ver.
Söz.
Şerefsiz herifler. Dövüp attılar. Paramı, pulumu, her şeyimi gasp ettiler. Güpegündüz. Düşünebiliyor musun?
Hasmın falan var mıydı?
Yok abi. Ben kimsenin etlisine sütlüsüne karışmam ki. İşim olmaz abi benim hasımla düşmanlıkla.
Şehir eşkıyaları sardı dört bir yanı.
Hay yaşa abi, hay yaşa. Aynen öyle. Polis de öyle söylüyor. Yüzlercesini yakalıyoruz. Bir o kadar da mantar gibi bitiyor diyorlar.
Allah beterinden korusun. Fena oldu buralar.
Sorma abi, vallahi sorma.
Nerede indireceğim seni?
Sen nereye gidiyorsun?
Merter'e bırakacağım malı.
E olur, ben de orada inerim. Ne taşıyorsun abi sen arkada?
Manken.
Manken mi?
He. Fashion T V mankeni. Canlı değil hemşerim. Var ya şu vitrin mankenleri. <laughs> Ya.
Aa. Abi ben de dedim ne mankeni biliyor musun? Abi ne bileyim manken deyince biliyor musun?
Semih Bey arıyor.
Efendim Semih.
Ne zaman karşılıklı görüşeceğiz Mithat Bey?
Niye, bir şey mi var?
Etraflıca konuşmak istiyorum. Kafamda bazı soru işaretleri var.
Ne oluyor? Ne kıvranıp duruyorsun? Adam gibi konuş. Ne demek istiyorsun?
Bana verdiğiniz sözleri tutmuyorsunuz.
Bana bak, şu an seni düşünecek durumda değilim Semih.
Farkındayım. Ama beni oyalama. Paraya ihtiyacım var. Dostça vedalaşmanın zamanı geldi belki de.
Ne halin varsa gör. Bekle dedim sana, bekle. Zamanı gelince halledeceğim derdini. Ama şimdi zamanı değil. Benden haber bekle.
Allah'ın belası!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.